Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Ee, ben bir arkadaşımızın jailbreak yapamaması üzerine bu videoyu çekmeye ihtiyacı duydum. Öncelikle linkte de şurada da yazdığım gibi evasion nokta com'a gireceğiz. Burası sıfır olacak. Bunu karıştırmayalım. Buradan işletim sisteminiz neyse, eğer Apple bilgisayarı kullanıyorsanız Mac, normal bir bilgisayar kullanıyorsanız Windows seçiyorsunuz. Benimki Windows, ben buradan Windows seçiyorum. Buradan bizi indirme sayfasına gönderiyor. Buraya tıklıyoruz. Bilgisayarıma indir bölümünü. Ben e, bu önceden indirdiğim için, aynı zamanda dizine çıkarttığım için bu böl-, şimdi bu bölümü atlıyorum. E, ondan sonra dizine çıkarttığınız yerden Evasion'ı açıp çalıştır diyorsunuz. E, bilgi, iPhone'un herhangi bir iPhone'u ve iOS yedinin herhangi bir sürümünü destekleyen bir araçtır bu. Önce söyleyeyim bunu. Yani iOS yedi bir, yedi iki, yedi üç, yedi dörtte olsanız bile bu işlemi gerçekleştirebilirsiniz. iPhone'un herhangi bir sürümünü de destekliyor tabii bu. Yani iPhone dört, iPhone dört S, iPhone beş, iPhone beş C, beş S, işte E üç falan, yani bunları da destekliyor. Ee, buradan zaten iPhone'unuzu görür zaten. iPhone dört S, işte iOS yedi sıfır dört supported, yani destekleniyor yazar. Ondan sonra buraya jailbreak tuşuna bastığınız zaman, e, buradan belirli bir yere kadar gelecek. Ondan sonra telefonunuzu resetleyecek. Resetledikten sonra telefonunuzun masa üstüne, e, Evasion simgesini zaten göreceksiniz. Buradan size zaten, e, masa üstünüzdeki işte Evasion simgesini çalıştırın diyecek. Siz oradan çalıştıracaksınız. Telefon kendine reset atacak. Açıldığı zaman tekrardan, e, normal Apple'dan sonra elma işaretinden sonra telefon, e, kernel dosyalarını falan yükleyecek. Zaten açıldığında, e, Cydia ikonunu görmüş olacaksınız. Şimdiden hayırlı olsun jailbreak'iniz. Teşekkür ederim arkadaşlar. Yani jailbreak bu kadar basit. Sadece şu tuşa basıyoruz, her şey bitiyor. Teşekkür ederim.